Bugün burada eğitim çalışanları olarak
Eğitim sendikaları aşı için bir araya geldi.
başlığı altında bir basın açıklaması yapmak için buluştuk.
Türk Eğitim Sen Hatay 2 Nolu Şubesi, Eğitim Sen ve Eğitim İş Sendikası tarafından düzenlenen ortak basın açıklamasında Sağlık Bakanlığı'na aşı çağrısında bulundu.
Özellikle de İskenderun'da Covid salgını nedeniyle kaybettiğimiz eğitim çalışanları Mursaloğlu Lisesi öğretmeni Ömer Bilgin, İskenderun Halk Eğitim Merkezi öğretmeni Tevfik Fikret Önal, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü personeli şefimiz Dervişe Şirin, en sonunda kaybettiğimiz İskenderun Anadolu Lisesi öğretmeni Ergün Saydam için bir dakikalık saygı duruşunda
Basın açıklamasında ilk konuşan Eğitim Sen İskenderun Şube Başkanı Mustafa Ünsal, eğitim camiasının aşıya acilen ihtiyacı olduğunu belirtti.
Sorunları etrafında bu tür birliktelikleri kurmasını çok önemli ve gerçekten anlamlı buluyorum. Bugün İskenderun'daki eğitim emekçileri olarak bu ortaya koyduğumuz tavrın gerçekten bütün Türkiye'de hayat bulmasını diliyorum.
İskenderun Eğitim İş Sendikası Başkanı Hüseyin Ateş, Covid nedeniyle hayatını kaybeden eğitim camiasında durum gittikçe kötüleşiyor dedi.
Cumhuriyet kurulduktan sonra 1938 yılında Refik Saydam Hıfzı Sıha Kurulu kuruluyor. Atatürk'ün emriyle. Bu kurul kurulduktan sonra ülkemizde yaklaşık olaraktan 7-8 çeşit aşı üretiliyor ve dünyanın birçok ülkesine satılıyor. Daha sonra 1967 yılında bu kurulun bir kısmı Amerika'ya devrediliyor. Ve 2011 yılında da bu kurul tamamen kapatılıyor. Geldiğimiz sonucu görüyoruz. Eğitime ayrılmayan ödenekler, eğitime ayrılmayan paylar ve şu anda
Türk Eğitim Sen Hatay Şube Başkanı Yavuz Selim Yakın ise çok acilen Sağlık Bakanlığı'nın öğretmenlere aşılama yapmasını istedi.
Aşı istiyoruz. Türkiye genelinde 2 Mart tarihinden itibaren toplu olarak normalleşmeye geçilmesinden bu yana geçen sürede Covid-19 vaka sayıları 4 kattan fazla artmıştır. Salgının bu yayılımına karşın aşının temini ve uygulanması konusunda sağlıklı ve planlı bir çalışmanın olmadığını görmekteyiz. Normalleşmeye geçilmesiyle birlikte Milli Eğitim Bakanlığı tüm kademelerde yüz yüze eğitime başlamıştır. Bu süreçte salgının hızla yayılması okulları, dolayısıyla öğretmenleri, eğitim çalışanları ve öğrencilerimizi olumsuz etkilemiştir.